Kırgızistan'dan dünyaya salınmış bir nidadır Cengiz Aytmatov. O nidanın yankısı bugün hala ilk günkü kadar gür ve güçlüdür. on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi sekizde Cengiz Törekuloviç Aytmatov, Şekerköy'ünde dünyaya açtı gözlerini. Baba Törekul Aytmatov, Moskova'da devlet hizmetinde çalışıyordu. Cengiz Aytmatov, doğumundan hemen hemen yedi yıl sonra annesi Nagime Hanım ve kardeşleriyle birlikte bin dokuz yüz otuz beşte Moskova'ya babasının yanına gitmişti. Burada eğitim hayatına başlamış, birinci ve ikinci sınıfı Moskova'da okumuştu. Ancak bin dokuz yüz otuz yedide yeni rejimin zorbalığı insanların üstüne çökerken Törekul Bey ailesini ata topraklarına geri gönderecekti.
Yeniden bir yere gidecekmişiz gibi toparlanmaya başladım.
Формирование сознания,
Cengiz nasıl düşündü bilmiyorum ama ben yeniden tatile gideceğiz gibi algıladım bu toparlanmayı.
родительское отношение к детям,
E biz toparlandık fakat babam bizimle gelecek gibi değildi.
воспитательная роль родителей в воспитании детей.
Biz hepimiz gidiyoruz.
Вот. И вот в этом отношении я считаю, что одной из главных причин
Fakat babam kalıyor. E bunun aslında bin dokuz yüz otuz yedi trajedisi olduğunu o zaman anlayamamıştım. Yaşadığımız bölgeden de birçok aile toparlanmıştı Sibirya'ya gönderilmek üzere.
формирования Чингиза как писателя, как гуманиста явилось то, что наши родители родили только которые как раз заботились о том, чтобы в своих детях они видели таких настоящих
Evet, bin dokuz yüz otuz yedi Stalin represyası başlamıştı. Bunları ben daha sonra algılamaya başladım. Tabii bizi, annemi, Rosa'yı, beni, Cengiz'i, Lucia'yı e, babam Kazan tren istasyonundan yolcu etti.
людей, гуманистических республики.
Biz trenle babamızın vatanına Talas vilayetinin Şeker köyüne geldik. Gece yarısı Maymak istasyonunda sadece iki çantadan ibaret eşyamızla indik trenden.
Семьи несколько о наших родителях.
Burası Şekerköy'ünden on beş yirmi kilometre uzaktaydı.
Наш отец Торекул Айтматов, он родом из села Шекер Таласской области.
Şekerköy'ünde bir yıl yaşadık.
Moskova dönemi sona ererken Cengiz Aytmatov için babasıyla paylaştığı hayat da sona eriyordu. Stalin'in zulmüyle yitip gidecekti sayısız diğer insanlar gibi Törekul Aytmatov da. Cengiz Aytmatov'un hayatında baba figürünün yol göstericiliğini artık babaannesi Ayımkan Hatun üstlenecekti.
Bana göre ilk hayat tecrübemin başladığı, kaderimde önemli rol oynayan iki süreç gelişti. İlk süreçte beni büyüten babaannem Ayımkan büyük rol oynadı. Zira kendisi bana biricik torununa göre büyük bir yazar ve yorumcu, hatta orijinal bir masal gibiydi.
İkinci Dünya Savaşı dünyayı kan ve yıkımla sarsarken Nagime Hanım çocuklarıyla birlikte Kirovka'da yaşamaya başlayacaktı. Muhasebeci ve memur olarak çalışıp geçimlerini sağlamaya çabalıyordu. on dört yaşındaki Cengiz eğitimi bırakmış, hayat mücadelesinde annesinin yanında saf tutmuştu. Okuması yazması vardı ve Rusça konuşup yazabiliyordu. Bu, o yıllarda on dört yaşındaki bir çocuğun köy meclisinin sekreteri olması için yetmişti. Ardından maliyecilik yapmaya başladı. Halktan vergi toplamak gibi ağır bir sorumluluk, çocuk yaştaki Aytmatov için halkın çektiği sıkıntılara birinci elden tanık olmak anlamını taşıyordu. Bu tanıklık hayat bilinciyle onun ruhunu besliyordu. Aynı yıllar Cengiz Aytmatov'un köyde ölüm habercisi olarak anıldığı ve insanların ondan çekindiği yıllar olmuştu. Zira okuma yazması olduğu için cephede ölenlerin ailelerine yazılan mektupları evlere gidip okumak gibi son derece duygusal bir işi de yapmak zorunda kalmıştı. Savaş birçok insan için çocuk denecek yaşta ağır sorumluluklar almak anlamına geliyordu. Cengiz Aytmatov'un yakın arkadaşı Seyitali Bekmambetov daha on altı yaşındayken okul müdürü olmuştu. Bu durum Cengiz Aytmatov'un öğretmenlik kariyerinin başlangıcına vesile olacaktı. Zira okulda Rusça öğretmenine ihtiyaç duyulduğunda on altı yaşındaki müdürün ilk tercihi yakın arkadaşı Cengiz olmuştu. on dört yaşında başlayan bu ağır ve yıpratıcı çalışma hayatı Cengiz Aytmatov'u yazmaya iten bir güç haline gelecekti. Bu yılların izleri Cemile, Göz Göze, Kovan Çiçeği'nin Altın İzi, Gül Sarı'ya Veda ve Öğretmen Duyşen gibi eserlerinde kendini açıkça gösterirken onu dünya edebiyatının zirvelerine taşıyacaktı.
Dünya yıkımı görmüş, bu korkunç deneyimin izi silinmeyecek şekilde kanlı hatıralarla insanların bilincine kazınmıştı. Ne olursa olsun savaş artık bitmişti. İnsanların bir parçası hep o savaşın içinde kalacak olsa da yeniden hayatlarına dönmek ve yeni bir düzen inşa etmek zorundalardı. Cengiz Aytmatov kendi hayatına dair işe koyulmuştu bile. Eğitimine kaldığı yerden devam edecekti. bin dokuz yüz kırk beş kırk altı yıllarında Petrovka köyünde ortaokula gitti. Daha sonra Cambul'daki Veteriner Teknik Okulu'na kabul edildi. Hocaları sayesinde eğitim hayatı içinde kendi ruhunda filizlenen yeni sevdayı, edebiyat sevdasını da beslemeye imkan buluyor, farklı yazarların eserlerini okuyordu. Nihayetinde okumanın yanında yazmaya başlaması da gecikmedi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Bişkek'teki Kırgızistan Tarım Enstitüsü'nde eğitimine devam ederken ilk makalesini kaleme aldı Cengiz Aytmatov. bin dokuz yüz elli iki yılında yazdığı Gazeteci Kuyuda adlı kısa öyküsü edebiyat kapısından içeriye attığı ilk adım oluyordu. Cengiz Aytmatov Tarım İşletme Fakültesi'nde okurken Edebiyat Kulübü'ne katılarak Rus edebiyatından Kırgızca'ya çeviriler yapmıştır.
Айтматовдун чыгармачылыгында бул жалаң эле кыргыз элинин маселеси каралбайт, бул жалаң эле түрк дүйнөнүн маселеси эмес. Айтматовдун чыгармаларында бүтүндөй жалпы адамзатка тиешелүү маселелер каралган.
Öğrenimine devam ederken bir yandan e, Orijinalden Uzak Kalan Tercümeler adlı makalesini yazmıştı.
Анткени ошондуктан баягы
Tabii e, bu döneme Aytmatov'un edebiyat dünyasına ilgi duyduğu dönem diyebiliriz.
адамзаттын Айтматову болуп калгандыгы ошондон да, анткени дүйнөдө жашаган ар бир эл Айтматовдун чыгармаларынан өзүнүн тагдырын табат, өзүнүн келечеги жөнүндө суроолорго жооп алат: эмне деп, кандай жашасам кандай болот экен, эмне проблемалар бар, ошолор кандай жагы жакшы, кандай жагы жаман деген сыяктуу нерселердин баардыгын Айтматов ушу философиялык анын көркөмдүк образдардын кыймылында терең түшүндүрүп, сүрөттөргө чыккан.
Aytmatov'un e, biyografisinde değişik bir paradoks var. Aytmatov Tarım İşletme Enstitüsü'nü tamamladıktan sonra e, burada master doktora yapmasını teklif etmişler. Belki master yapsaydı büyük bir tarım uzmanı olabilirdi. Ama e, babası Törekul sürgüne gönderildiği için onu master'a kabul etmemişler. İşte o zaman e, Aytmatov tarım işlerine veda etmiş ve edebiyat dünyasına bütün varlığıyla girmiştir.
Анын ар бир чыгармасы жалпы адамзаттык деңгээлде көтөрүлгөн чыгарма болуп эсептелет да.
Kendisinin dediği gibi eğer kader böyle olmasaydı ben edebiyat dünyasına da giremezdim.
Демек, эми Айтматовдун дагы бир өзгөчөлүгү.
Bu kaderin bir yazısıydı.
Enstitüde okurken ilk basılmış eseri olan Gazeteci Kuyudo öyküsünü yazar. E, bu öykü sadece Japon çocuğu hakkındaydı. Yani ilk yazıları ne Sovyetler Birliği ne de şahsi yazılardı. Sadece Japon çocuğu hakkında, onun yaşamı hakkında yazılmış bir yazıydı. Ve Kırgız Komsomolu gazetesinde yayınlanmıştı. Burada anlatmaya çalıştığım Cengiz'in yazılarının içeriği bin dokuz yüz ellili yıllarda bile Sovyetler Birliği sınırları içinde kalmadığı ve onun tüm insanlığa hitap ettiğidir.
bin dokuz yüz elli üçte okulunu bitirip yönetici olarak çalışmaya başladığı Kırgız Bilimsel Hayvan Araştırmaları Enstitüsü'nde Sosyalist İşçi Kahramanı adlı en yeni çalışanlara verilen unvanı almaya hak kazandı. İş hayatının yükselişe geçtiği bu dönemde kalemi de geri durmayacaktı. Gönüllere dokunan bir başyapıt bu yıllar içerisinde Cengiz Aytmatov'un kaleminde hayat bulur. Selvi Boylum, Al Yazmalım. İlk eserlerini verdiği dönemin ardından Sovyet hükümeti tarafından Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'ne davet edilir. Bu fırsatı çok iyi değerlendirir Cengiz Aytmatov. Zira gerçekleştirdiği çalışmalar ve araştırmalarla edebi dünyasında yeni ufuklara yelken açacak ve artık sınırlar onun eserleri önünde yitip gidecektir. Bu dönemlerde yeni yazmaya başlayan genç yazarları Moskova'daki Gorki adlı Yüksek Sanat ve Edebiyat Enstitüsü'ne gönderiyorlardı.
Биз Айтматовду чоң өбөлай деп коебуз дейт. Чоң өбөлай деген ошол биз Айтматов ушундай нерселерге абдан ишенет, бала да ишенчү деген. Бул эмнени билгизет?
Yazılarının birçok okuyucunun dikkatini çektiğini gören heyet, Aytmatov'u da Moskova'ya Yüksek Sanat Enstitüsü'ne göndermeyi e, makul görür.
Айтматовдун жүрөгү, көкүрөгү таза экен дейт. Бала сыяктуу өзүнүн таза сезимдерин сактап калгандыгы жөнүндө кабар берет да.
Yüksek Edebiyat Enstitüsü e, onu edebiyat dünyasına açan en güzel dönemdi.
Айтматов кыргыз маданиятына абдан чоң салым кошкон чоң инсан да.
Kendisi de demişti, eğer ben Yüksek Edebiyat Enstitüsü'ne girmeseydim böyle eserleri yazamazdım.
Анткени ушул Айтматовдун чыгармаларынын негизинде канчалаган театр искусствосу, кино искусствосу, живопись, опера, балет искусствосу, ушулардын баардыгы өстү Айтматовдун чыгармачылыгы.
Onun oraya gitmesinin büyük edebiyat eserleriyle, dünya medeniyetiyle tanışmasının Aytmatov'un gelecekteki eserlerinde büyük etkisi olmuştur. bin dokuz yüz elli altıda Yüz Yüze, bin dokuz yüz elli sekizde ise Cemile adlı eseri yayınlanır. Fransız eleştirmen ve yazar Louis Aragon, Cemile'yi Fransızcaya çevirirken dünyanın en güzel aşk hikayesi diye tanımlayacak ve edebiyat dünyasına Cengiz Aytmatov ismini böylece not düşecektir.
Cemile aşk hakkında yazılan en güzel eser diyor Fransız yazarı Louis Aragon, Batı edebiyatının, Batı kültürünün temsilcisi büyük yazar.
Биз дүйнөлүк адабиятта өткөн жазуучуларды билебиз. Ошол эле, мисалы үчүн, Замирбек агаңар айтып кетпедиби, Хемингуэй, Флобер, Бегбедер. Алардын чыгармаларын окуганбыз.
Shakespeare'in Romeo ve Juliet romanını, Tristan Isolde destanını okumuş biri.
Айтматовдун чыгармалары ошолордун катарында
Ama Cemile'yi okuduğunda çok şaşırmış.
каармандык Мына, мисалы үчүн, силердин атыңар, атыңар Назым Хикмет Назым Хикмет коммунист деп көп жактырбай, китептерин чыгарбай, ал деген эмиграцияга кетип, Азербайжанда жүргөн, Москвада жүргөн, туурабы?
Erkek ve kadın arasındaki bağ, duygularının temizliğini, güzelliğini kibarca anlatan böyle bir roman okumamıştım diyor. Kendisi Fransızcaya çeviriyor. Aragon'un eşi Rus olduğu için Rusçayı iyi bilirdi ve romanı da Rusça okumuştu.
Ошол жакта жашаган. Орустан катын алган, туурабы?
Daha sonra da Cemile bütün dünyaya dağıldı.
Түркия арам түрмөгө камап коюшкан. Анан качып кеткен, түрмөдөн качып чыгып анан.
Dünya dillerine çevrilmeye başlandı.
Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'ndeki dönemi geride kalırken artık Sovyet toplumunun seçkin bir ismi olan Cengiz Aytmatov, bir yandan Kırgızistan Edebiyatı adlı derginin yayın kurulunda yer alırken, bir yandan da Pravda gazetesinin Orta Asya sorumlusu olarak çalışmaya başlar. Novi Mir, Literaturnaya Gazeta ve Sovyet Yazarlar Birliği gibi birçok prestijli dergi ve kültürel enstitünün yayın ve yönetim kurullarında yer almış, Kırgızistan Sinemacılar Birliği Başkanlığı'nı yürütmüştür. Aytmatov'un kalemi çalışma temposuna ayak uydurmaktan geri kalmamıştır. bin dokuz yüz altmış üçte Bozkırlar ve Dağlardan Masallar adlı hikaye koleksiyonuyla Sovyetler Birliği'nde oldukça prestijli olan Lenin Edebiyat Ödülünü kazanmayı başarmıştır.
otuz dört yaşındayken Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde en büyük ödül olan Lenin Ödülü'ne layık görülmüştür.
Жаш кезинде жазылган чыгармалары, Жамиля, Бетме бет, башка чыгармалары, бул дароо коомчулуктун көңүлүн өзүнө буруп, адабиятты, сөздү баалаган, түшүнгөн кишилердин жакшы баасына арзып, Жамиляга, мисалы үчүн, француз жазуучусу, ошол учурдагы атактуу жазуучу Луи Арагон бул дүйнөдөгү махабат жөнүндөгү эң сонун аял деп баа берип, башка тилдерге которулуп.
Bunun sayesinde Cengiz Aytmatov'un eserleri sadece Kırgız edebiyatında değil, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndeki bütün ülkelerin edebiyatlarında yer almaya başladı. Ve halkın gönlünde taht kurdu. Ondan sonraki Beyaz Gemi, Gülsarı ve bu gibi eserleri dünyanın her bir köşesinde elden ele dolaşmaya başladı.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Al Elma adlı eserini, bin dokuz yüz altmış altıda Gül Sarı'yı kaleme alan Aytmatov, bin dokuz yüz yetmiş üçte Kazak dramaturg Kaltay Muhammedcanov'la birlikte ilk ve tek tiyatro eseri olan Fujiyama'yı yazmıştır. Birçok dile çevrilen ve sahnelenen bu eser beyaz perdede de kendine yer bulmuştur. bin dokuz yüz seksen senesinde dünya edebiyat çevreleri bir kez daha Cengiz Aytmatov tarafından sarsılacaktır. Gün olur, asra bedel, üstadın kaleminin gövde gösterisidir adeta. Onun eserlerinden en sevimli olanı, belki bizim hayatımıza yakın olan Gün Olur Asra Bedel'dir.
Чыгармаларынын ар бири чыккан сайын, албетте, баягы бизге башка окурмандар сыяктуу аны алып эле, анан окуп,
Çünkü orada babamıza benzeyen Abu Talip var. Zarife'nin ise annemize benzeyen tarafları var.
бизге абдан жагып,
Cengiz'in kendisinin de kaderine benzeyen olayları yansıtmıştır.
биз дагы башка окурмандар сыяктуу аны ал жөнүндө көп ой кылып сөз кылчубуз.
Eserde e, rejim tarafından suçsuz olduğu halde tutuklanıp ölüme mahkum edilen öğretmen Abu Talib'in eşi Zarife çok güçlü bir kadındır.
Бирок ошол чыгармаларынын ичинен мага эң жакканы, мүмкүн, баягы биздин тагдырыбызга окшош болгон үчүнбү, бул
Bu rejim içerisinde e, ayakta durabilmeyi başarmış güçlü bir e, karakter olarak karşımıza çıkıyor.
Кылымга кайтарып берген.
bin dokuz yüz ellilerin başından itibaren kalemini gönlüne tercüman kılmıştır Cengiz Aytmatov. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde ise kalem yerini kürsüye bırakacaktır bir süre. Siyaset Aytmatov'un hayatında yeni bir sayfadır şimdi ve bu sayfaya düşülecek notlar vardır. Sovyetler Birliği döneminde Komünist Parti'nin en aktif üyelerinden biri olmuştur Aytmatov. Glasnost ve Perestroika dönemlerinde Gorbaçov'un beş danışmanından biri olarak görev yapmıştır. Sovyetler Birliği'nin yıkılışından sonra bir süre Rusya adına çeşitli Avrupa ülkelerinde büyükelçilik yapmış ve son yıllarda Kırgızistan'ın Lüksemburg, Hollanda ve Belçika büyükelçilik görevlerini yürütmüştür. Aytmatov aynı zamanda bin dokuz yüz doksan altıda Kırgızistan'ın UNESCO temsilciliğine atanmıştır.
Kırgızistan bağımsız olduktan sonra kendi ayakları üzerinde durabilecek mi endişesi olan bizlere Cengiz ağabeyimiz çok destekçi oldu. Moskova'nın Avrupa elçisi olan Cengiz ağabeyimiz bin dokuz yüz doksan üç yılında Kırgızistan'a gelmesini istedik. Manas'ın birinci yılının kutlamasında başta Cengiz ağabeyimiz olmak üzere Türkiye'li kardeşlerimiz ve Süleyman Demirel de geldi ve bize destek oldular. Cengiz ağabeyimiz olmasaydı biz çok zorlanırdık. Çünkü her ülke dünyada otoritesi olan, sözü geçen insanlara ihtiyaç duyar. Ve bizim bu ihtiyacımızı da Cengiz ağabeyimiz giderdi.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yazdığı Dar Ağacı, Dişi Kurdun Rüyaları ve iki bin yedi yılında yayınlanan Dağlar Devrildiğinde Ebedi Nişanlı, edebiyata sevdalı gönüllere sunduğu son armağanlar olmuştur. Cengiz Aytmatov, kelimelere hükmedebilen bir insandı şüphesiz. İnsan, gerçekçilik ve öz kültüre bağlılık bu ayrıntılarla zihnini yoğurup en ideal olanı ortaya koyma çabası vardı. Bu çabanın ve arayışın bizlere sunduğu eşsiz dünyanın adı olmuştur Cengiz Aytmatov. Aşk, insanın layık olması gereken bir lütuftur der ve bu lütfu Cemile adlı romanıyla gözler önüne serer. Cemile romanı aynı zamanda sosyal baskıların, eski ve yeni değerlerin çarpışmasının romanıdır.
Aytmatov'un kalemi, duyguların klişelerine teslim olmamıştır hiçbir zaman. Aşk her zaman kazanamaz. Zira aşk tek başına yeterli değildir. İşte bu yüzden Yol Arkadaşı adlı eseri, yaşadığımız dünyayı ortaya koyan, gerçeklerin duygulara ağır bastığı sarsıcı bir eserdir. Yol Arkadaşı, Sovyetler Birliği'nde sinema ve tiyatroya uyarlanmış, Bolşoy Balesi'nin repertuarına girmiştir. Türk sinemasındaysa Selvi Boylum, Al Yazmalım ismiyle başyapıtlar arasında yerini almıştır. Semboller, Aytmatov'un eserlerinin en önemli ayrıntıları içerisindedir. İyilik ve kötülük, dostluk ve düşmanlık, adalet ve cahillik, hoşgörü ve zalimlik gibi birçok çatışma Aytmatov'un eserlerinde sembollerin üzerinden verilmektedir. Anlatmak istediğini zihinlere sembollerle nakşeder adeta. Sade ama alabildiğine derin ve dolu anlamlarıyla.
Aytmatov'un eserlerini genel anlamda e, gözden geçirecek olursak, eserlerinde gördüğümüz en önemli şeylerden biri çocuk ve kadın kahramanların sürükleyici, yönlendirici e, kahramanlar olduğudur. E, genel edebiyat anlayışı dışarısı dışında e, kadın kahraman sorun kaynağı olarak da görülmez Cengiz Aytmatov'da. Başlı başına kahramandır. Buna Cemile örnek olarak verilebilir. Türkiye'de çok iyi tanınan ve sevilen e, Selvi Boylum Al Yazmalım kahraman e, eserinde adlı eserdeki e, Asel veya bizdeki adıyla Asya e, örnek olarak verilebilir. Bu örneklere baktığımızda Cengiz Aytmatov'un kadını gerçekten çok önemli bir konuma oturttuğu ve çocuğu kadınla birlikte ve yalnız olarak e, çok önemli bir değerle e, okuyucusuna aktardığını görüyoruz.
Aşk, gerçekçilik ve sembolizm. Aytmatov'un uçsuz bucaksız dünyasının sınırlarını belirleyen bu üç özellik, Aytmatov'un eserlerindeki en önemli unsur olan kültür içerisinde yoğrularak roman sayfalarına aktarılmıştır. Kültür nasıl ki bir insanı şekillendirirse, insanı bu kadar özgün şekilde sayfalara aktaran Aytmatov'un karakterlerinde de o derece belirleyici olmuştur. Bu yüzdendir ki bugün Cengiz Aytmatov kendisine besleyen Kırgız kültürünün bir parçası, geleceğe miras bırakılacak bir değeri olmayı başarabilmiştir.
Aytmatov asırlar boyu hazırlanmış olan binlerce sene öncesinden başlayan bir tarihin sonucudur. Aytmatov öyle tek olamaz. Bundan sonra da Aytmatov gibi birisi ortaya çıkmayacak, Aytmatov kaybettik, bittik diyenler de fazla üzülmesinler. Çünkü Aytmatov'un olduğu yerde başka bir Aytmatov yine ortaya çıkacaktır.
Bana göre edebiyatın görevlerinden birisi her toplumun kendi tarihi gelişimi içinde geçirdiği tecrübeyi sanatkârane bir biçimde yansıtması ve böylece geçmişin ışığı altında yeni tarih gerçeğini takdir edebilmesidir.
Böyle diyordu Üstad tarihe ve kültüre dair fikirlerini ifade ederken. Ondandır ki Kırgız tarihi içindeki gelişim ve değişim süreçleri onun eserlerinde kendine yer bulabilmiştir. Bu anlamda Aytmatov'un ruhunu ve kalemini besleyen birincil kaynaksa Kırgız Türklerinin ve tüm Türk dünyasının benzersiz kültür hazinesi olan Manas Destanı'dır.
Манастан кийин кыргызым мактаныч гана кылчу Чыңгызым. Айтматов Чыңгыз жаркыган ак таңыбыз дечелек. Айтылып бүтпөс дүйнөдө дастаныбыз эй дечелек.
Manas'ı dinlediğinde ağlamayan Kırgız yoktur. Manas'ın milli şuura sinmesi, anne sütü ve ana dilinin sinmesine eşittir.
Адамдык адабияттын арстаныбыз дечелек.
Onu bilmeyen Kırgız, kendi halkı ve yurdunu bilmeyendir.
Ааламда сиздей аз эле Ала Тоо болуп.
Aytmatov, en baskılı dönemlerde kaleme aldığı eserlerinde dahi Kırgız kültürünü açıkça yüceltmekten ve anlatmaktan geri durmamıştır ve bir savaş başlatmıştır sayfalarında. Onun romanları bir cenk meydanıdır. Düşmansa mankurtlardır. Kendi özüne yabancılaşmış ve bunun sonucunda şahsiyetini, sosyal kültürel hafızasını kaybetmiş, zihni yönden köleleşmiş olan mankurtlar, Beyaz Gemi, Gün Olur Asra Bedel, Cengiz Han'a Küsen Bulut ve Dişi Kurdun Rüyaları adlı eserlerinde karşımıza çıkar. Bu eserlerinde Cengiz Aytmatov, mankurtlaştırılmaya çalışan insanların safında durup, bu düzeni kurmaya çalışan sistemi ve yöneticileri ağır bir dille eleştirir. Bu eleştirilerden gönüllü olarak mankurtlaşan insanlar da payına düşeni almaktadır.
Mankurt anlayışını dünya edebiyatına Aytmatov ekledi.
Маңкурт деген сөздү философиялык түшүнүк категория болуп калды.
Onun açıklamasında felsefi bir duruş var.
Маңкурттун образында турат, адамдын эсин алып
Düşünün, bir insan mankurt olunca nasıl olur? Dünyadan haberi olmaz, kendini bilmez, ne dediğini anlamaz, annesini bile tanımaz.
өзүнүн элин да билбейт, атын да билбейт.
Затын да билбейт, энесин да билбейт, тааныбайт.
Aytmatov eserinde anlatıyor. Annesi gelir ve Mankurtoğlu'na senin adın Kalaman, babanın Dölenbay der.
Энесинин атын да туурабы? Атың ким сенин, атың ким деп энеси сурап атпайбы.
Ama oğlu onu tanımaz.
Сенин атың Жоламан, Жоламан деп.
Her şeyi unutmuştur. Çünkü düşmanları onun aklını alarak bu hale getirmişler ve bir köleye çevirmişler.
Сенин атаң Дөнөнбай, Дөнөнбай деп. Атаң Дөнөнбай деп. Ал унутуп калган, эсин алып
Mankurtlaşma dediğimiz, ötekileştirme dediğimiz hadise burada ortaya çıkıyor.
кулга айландырып коюп.
Annesini öldürecek kadar ötekileşiyor.
Мына ушул образдын өзү эмне деген образ?
Bu korkunç bir şey.
Бул дүйнөлүк адабиятта өтө сейрек образ бул.
İnsanlığın bittiği yer. İşte Aytmatov'un yarattığı eseri sayesinde mankurt anlayışı terimi dünya edebiyatında yer aldı.
Маңкурт деген Айтматов.
Cengiz Aytmatov, Gün Olur Asra Bedel romanının film çekimleri için gittiği Kazan'da on altı Mayıs iki bin sekiz yılında rahatsızlanmış, on Haziran iki bin sekiz tarihinde tedavi gördüğü Almanya'nın Nürnberg kentinde faniliği bizlere bırakıp ebedi aleme yürümüştür. Giden gitmiştir artık ve sonuçsuz bir çabadır aslında onu anlatmaya çalışmak. Hatta haksızlıktır biraz da. Çünkü o zaten hayatı boyunca kendisine anlatmıştır, harf harf, sayfa sayfa.